Herkese selamlar. Galatasaray videomuzun yeni bölümüyle birlikteyiz. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Gazetelerle devam edelim. Galatasaray e, gazetelerine bir bakacağız. Galatasaray ile ilgili haberler nasıl? Sabah Spor'la e, devam edelim. Koşuyor, istiyor, kazanıyor. Muhammed'in e, haberi olmuş. Takımı gençleştiren Sarı Kırmızılar Lazio maçında yüz on sekiz, Marsilya'da yüz on altı kilometre koştu. Bir idmanla çıkan Rize'de doksan artı on birde hızlı hücumla gelen gol Terim'i mest etti şeklinde e, Mehmet Özcan'ın haberi var. Galatasaray bu sezon pes etmiyor yine başlığı. Geçen sezon kırk haftalık lig maratonunda Galatasaray yenik duruma düştü. beş maçta geri dönebilirken Göztepe ve Yeni Malatya'yı yenip Sivas, Karagümrük ve Trabzon'da berabere kalmıştı. Geçen sezon dokuz puan geriden gelerek kazanan Sarı Kırmızılı takım bu sezon sekiz haftada bu istatistiğe ulaştı. Hatay ve Göztepe'den sonra Çaykur Rize karşısında skoru lehine çeviren Aslan dokuz puanı hanesine yazdırdı. Geçen sezon uzatmada yediği gollerle Alanya, Karagümrük ve Rize'ye yenilen Galatasaray ikinci haftada Hatayspor'u Luyindama'nın bitime iki dakika kala attığı golle yıkmıştı. Rize'den galibiyetse uzatmanın son atağında geldi. Mustafa'nın hem ailesi hem de golleri geldi. Mısırlı oyuncunun eşi, annesi ve çocuğunun İstanbul'a varmasıyla birlikte gol hasreti de bitti. on üç maçtır suskun olan Mustafa Muhammed gol hasretine Rize deplasmanında dubleyle son verdi. Mısırlı oyuncu gollerin yanı sıra takım savunması katkısıyla da geçer notu aldı. Son dönemde özel hayatıyla ilgili sürekli olumsuz haberler çıkan Mustafa Muhammed'in bir süre önce eşini ve yeni doğan çocuğunu İstanbul'a getirdiği ortaya çıktı. Hatta annesi de Muhammed'in yanına geldi. Özel hayatına oldukça dikkat eden yirmi dört yaşındaki oyuncu beklenen patlamayı Rize'de yaptı şeklinde haber. Demek ki e, özel hayatta önemli. Hep söylüyoruz zaten profesyonel yaşamda hem özel hayat hem de çalışmalar ve antrenmanlar dengeli olmalı. O ikisindeki dengeyi yakaladığınız zaman sahadaki başarı kaçınılmaz oluyor. Muhammed de iyi bir geri dönüş yaptı Rize maçında.
Rize maçı olaylı bir maç.
<laughs> Evet.
Galatasaray adına sezonun en etkili oyunu, en alkışlanan oyunudur Galatasaray açısından da. Yani şu an izlediğimiz kesinlikle öyle.
Hem ilk yarı hem ikinci yarı anlamında iki yarıda da iyi bir Galatasaray izledi futbol severler.
Hakem kararları çok konuşuldu ama sonuç olarak biz futbolcu üzerinden konuştuğumuz zaman gerçekten Galatasaray'ın performansı ortadaydı. Devam edelim Medipol Başakşehir.
T R T Spor ekranlarındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım. Cimbom'un genç yeteneği Olimpiu Morutan İngiltere ve İtalya'nın radarında.
Galatasaray'ın yaz transfer döneminde uzun uğraşlar sonucu kadrosuna kattığı Morutan saha içi performansıyla dikkatlerin üzerine çekmeye devam ediyor. Rumen futbolcu son olarak Rizespor deplasmanında sahneye çıkarken son dakika attığı golle takımına üç puanı getirdi. Morutan sarı kırmızılı takımın bir sıfır geriye düştüğü Göztepe maçında da galibiyet golünü kaydetmişti. yirmi iki yaşındaki genç oyuncu ligde çıktığı altı maçta iki gol ve bir asistlik performans sergiledi. Morutan Galatasaray'daki performansıyla Avrupa'nın birçok önemli kulübün dikkatini çekmiş durumda. Birçok kulüp Rumen futbolcuyu izlemeye başladı. Özellikle İngiliz ve İtalyan takımların oyuncuyu takip ettiği gelen haberler arasında Olimpiu Morutan ayrıca Galatasaray formasıyla gösterdiği performans sonrasında Romanya milli takımına da seçildi. Romanya'nın aday kadrosunda yer alan genç futbolcu Almanya ve Ermenistan ile oynayacağı maçlarda kendini göstermeye çalışacak. Galatasaray iki yıl önceye göre çağ atladı. Fatih Terim mest oldu. İki sene önce Şampiyonlar Ligi'ndeki koşu mesafe sıralamasında otuz iki takımın en kötüsü olan Galatasaray, yaz transfer döneminde yirmi beş altı futbolculara yönelerek bu sorunu çözdü. Sabah gazetesinin haberine göre Avrupa Ligi'ndeki Lazio maçında yüz on sekiz kilometre koşan Sarı Kırmızılar, Marsilya deplasmanında da takım halinde yüz on altı kilometre kat etti. Fransa dönüşü tek idmanla Rizespor yolunu tutan Galatasaray, uzatmalarda yüz dört dakikayı bulan zorlu maçı kazanmasını da bildi. Diagne elli metrelik deparla topu sürdü. İki rakibini ekarte eden Senegalli futbolcu Morutan'a gol pasını verirken sol bek Ömer Bayram ceza sahası içindeydi. Kerem kontratağa katılmıştı ve stoper Nelsson da hücuma desteğe rakip ceza sahasına yaklaşmıştı. Galatasaray'ın on kişi kalmasına rağmen beraberlikle yetinmemesi ve son atakta beş kişiyle hücum etmesi transferde gençlerde boşuna ısrar edilmediğini de gösterdi. Alman devi de Galatasaray'ın genç yıldızına talip oldu. Galatasaray Süper Lig'in sekizinci haftasında Rizespor'u üç iki mağlup ederek ligde on dört puana ulaştı. Sarı Kırmızılar milli araya moralli girerken transfer çalışmaları da hız kazandı. Galatasaray'ın genç yıldızı Kerem Aktürkoğlu'na da Almanya Ligi takımlarından Wolfsburg talip oldu. yirmi iki yaşındaki futbolcu için resmi girişimlere başlayan Yeşil Beyazlı kulübün yetkilileri milli arada İstanbul'a gelecek. Galatasaray'da takımın vazgeçilmezi olan Kerem Aktürkoğlu'na Wolfsburg'un düşündüğü rakam on milyon euro. Galatasaray on beş milyon euro altında bir teklife sıcak bakmadığını iletmiş. Galatasaray'ın yabancı sınırlaması olmasa bile Kerem Aktürkoğlu'nun ilk on bir değeri garanti. Peki bu konuda sizin fikriniz nedir? Kerem Aktürkoğlu satılırsa minimum ne kadara satılmalı? Galatasaray'da Ömer Bayram da eski günlerine döndü. Galatasaray bu sezon iç sahada Alanya'ya bir sıfır mağlup olduğu karşılaşmada taraftarın tepkisiyle karşılaşan oyunculardan birisi de Ömer Bayram'dı. Ömer de Rizespor maçında öne çıkan isimler arasında yer aldı. Fotomaç'ın haberine göre Rizespor karşısında oyuna ikinci devre dahil olan Ömer Bayram bir asist, iyi futbol ve sekiz nokta iki rating ortalamasıyla alkış topladı.
Fernando Muslera açıkladı. Hakemi de yenmeliyiz. Son yıllarda büyük sıkıntılar yaşadığı, puan kayıplarının yanı sıra ciddi sakatlıklar verdiği Rizespor deplasmanından bu kez zor da olsa üç puanı çıkaran Galatasaray'da psikolojik faktörlerin yine devrede olduğu ortaya çıktı. Fanatik'in haberine göre kaptan Fernando Muslera'nın tıpkı Göztepe karşılaşmasında olduğu gibi devre arası konuşmasını üstlendiği bildirildi. Takım arkadaşlarını kenetleyen Uruguaylı file bekçisi, artık uyanmalıyız, burada sadece iyi oynamamız yetmeyebilir, hakemi de yenmemiz gerekebilir dedi. Burada her sene bizi hakemle birlikte biçiyorlar, futbol dışı her şey oluyor ifadelerinde kullandı. Galatasaray'da Assunção'da hayal kırıklığı. Galatasaray'ın büyük umutlarla kiraladığı ve sezon sonunda bonservisini almayı planladığı Gustavo Assunção şu ana kadar sarı kırmızı kulüpte aradığını bulamadı. üç sıfır kaybedilen Kayserispor karşılaşmasında doksan dakika oynayan Brezilyalı ön libero diğer üç maçta kulübeden çıkamadı. İsmi UEFA listesinde yer almayan yirmi bir yaşındaki oyuncunun fiziksel açıdan takıma hazır olmadığı belirtiliyor. Başkan Burak Elmas da Rizespor maçının ardından açıkladı. Bedeli ne olursa olsun. Galatasaray deplasmanda Rizespor'a konuk olmuştu. Mücadele sarı kırmızılı takımın üç ikilik üstünlüğüyle sona erdi. Özellikle son bölümü nefesler kesen karşılaşmanın ardından Galatasaray Başkanı Burak Elmas sosyal medya hesabından bir yazı yayınladı. Burak Elmas, mücadelesinin bedeli ne olursa olsun sporda rekabeti sahaya indirmekten kararlıyız ifadelerini kullandı. Podolski'den de Çaykur Rizespor'a çay göndermesi. Galatasaray'ın doksan artı on birde Morutan ile bulduğu gol ile Çaykur Rizespor'u yenmesinin ardından Sarı Kırmızılı ekibin eski futbolcusu Podolski sosyal medya hesabından Karadeniz'de ekibine göndermeli bir paylaşımda bulundu. Podolski paylaşımında "Aslanlarım herkese benden çay" ifadelerini kullandı. Aynı zamanda çay koyarkenki videosunda paylaştı.